Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Part 2'deyiz. 4. bölümümüzü oynayacağız. Stronghold HD oynuyoruz. Mission 4 The Hidden Lookout. Bakalım görevimiz ne? Geçelim bunları, diyalogları.
Find a suitable location on high ground.
Bütün düşmanları yok et diyor.
Place a keep to site your castle, my liege.
Evet. Güzel. Ha, bu şey. Nedir onun adı? Şeyin ilk bölümü.
Site your granary, sire.
Definitive Edition'ın ilk bölümü. Şuralara çiftliklerimi atacağım. Amacım yemek ve şeyi hızlandırmak. Şundan yapabiliyor muyum şu anda?
Wood needed.
Yapamıyorum. Granary'mizi yaptık. Kapatacağımız 3 noktaları. Burayı biz hızlıca geçmiştik zaten. Tekrar geçeriz diye düşünüyorum. Aynı bölüm çünkü. Burada avcı kulübesi yoktu galiba o bölümde. Aynen, çiftlik var onun yerine. Odunu aslında benim bayağı abanmam gerekiyor ya. Bir tane de şu dışarıya yapıyorum ki ben geldiklerinde önce oduncu kulübelerine saldırsınlar. Onunla oyalanırken okçular tepeden vuruyor onları zaten.
No change in the treasury, lord.
Birazcık bekleyeceğiz odunların gelmesini. Çünkü odun olmazsa işimizi göremiyoruz.
No change in the treasury, lord.
Vergi şu an almıyoruz.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Yemek işi sıkıntıya girmesin diye yemeğimizi arttırınca vergimizi alacağız. Altınlarımızla asker basacağız. Şu an 300 altınımız var. İlk etapta yeter aslında zaten asker çıkarmak için. Şimdi gelen odunlarla ben hemen bunu yapacağım ki hızlıca şey yapabilelim.
Wood needed.
Asker basabilir.
Wood needed.
Hadi be, nasıl needed ya? Gönder hadi. Ver odunları. Tamamdır. Şimdi bundan yapacağız ama bir odunumuz eksik. Şu amcam da getirirse odunu, bir odunumuzu tamamlamış olacağız. Hadi koçum, seni bekliyoruz.
Burada inek besliyoruz. Peynir
Our food stocks are dwindling, my liege.
üretiyoruz. Et bittikten sonra sadece peynir yiyor olacaklar. Bu arada yemek çeşitliliği de şeyi arttırıyor. Two food types diyor. Artı bir mutluluk veriyor mesela. 1'e düşünce 0 olacak o. Armory yapıyoruz bunun yanına. Sonra da barak yapacağız.
Wood needed.
Onu da şuraya falan yaparım. Ne kadar yakın o kadar iyi. Bir adamımız var boşta şu anda. Nereden görüyorduk onu ya? Bir yerde yazıyordu sanki o ya. Popularity.
The people love you, my lord.
Artı 2 popülarity'miz. Askerimiz yok. Faktörümüz yok. Bu detayları ileride göreceğiz zaten nasıl olduğunu. Şimdi bu amcam bize okçu üretecek. O okçu yani ok üretecek. O oku üretene kadar ben şeyimi hazırlamam lazım. Kalemi hazırlamam lazım. Tabii ki de tepeye yapacağız. Etrafını şöyle ilk başta ne kadar odun harcarsam benim için o kadar iyi. Burası okey, kapalıdır. İlk etapta şey yeter. Bir kapatma. Bir sıra daha doğrusu. Buralar biraz belirsiz. Buralarda böyle aralardan falan girip çıkabiliyor bunlar. Ben o yüzden gördüğüm her deliği kapatıyorum buralarda. Gol yememek için. Mesela şuralara güvenmiyorum yani. Gelmezler. Buralardan geçemezler de kayalık olduğu için. Ben yine de işimi sağlama bağlıyorum. Şurası var. Bir de burayı da çekeceğiz. Odunumuz oh güzel. Bol bol odunumuz var. Şurada burası tamam. Şuraya bir tane merdiven yapacağım. Merdiven değil de nedir onun adı? Platform. Yapamıyor muyum lan? Şuraya yakınlara yapamıyor muyum? Heh. Tamamdır. Şimdi ilk okumuzu verdi amcam. Aa, barak yapmadık. Hemen barak yapalım. Şuraya sallayalım barakımızı. İlk askerimizi çıkaralım birazdan çünkü büyük ihtimalle gelecekler.
We await orders.
Şimdi benim hemen çiftlik daha yapmam lazım. Kaç adamım var boşta? Son bir adamım kaldı.
Yes?
Moving off!
Son bir adamımı da aslında geldiler mi? Yok. Müzik değişince bir an geldiler sandım.
Our granary stocks are growing, sire.
Yemeğimizi biraz artık gold da kasmam gerekecek benim. Son adamımı da çiftliğe verip ev yapacağım. Asker basacağım zaman tabii. Bu dayım niye böyle yavaş yavaş yürüyor? Ha, odun alıyor. Ok yapmamışsın sen hiç. Odun yok diye mi yapmadın? Şimdi bir ev, bir de şu archery'den bir tane daha yapmam lazım workshop'tan. Hızlı asker basmam lazım çünkü. Şey görebiliyor muyum ne zaman geliyorlar? Tamam, daha var zamanımız. Bol bol asker basarız diye düşünüyorum. Orada yemeği çok stoklamam lazım şu anda. Çünkü bazen ineklere hastalık geliyor ve kaybediyoruz bütün yemeğimizi. Yani hepsini kaybetmiyoruz da üretim duruyor diyebilirim. Güzel, odunumuz bayağı bir birikti. 40 odunumuz var. Şuraya 40 odunumuz varken aslında bir tane ev yapıp adam sayımı çoğaltayım ve bir tane de şundan yapalım, bir tane daha. Tamamdır. Bir okçumuz daha geldi.
Recruits needed, sire. We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers, ready!
Onu da bunun yanına koyalım. İki okçumuz var şu anda.
My bow is yours. Me lord, we are on our way.
Çık oğlum, geri çık, geri geri. Geri çık. Army. İki tane okçumuz var sadece. Sıkıntı yok. Birazdan hızlanacak o iş. Bol bol okçu basacağız. Hazır odunumuz varken şurayı bir sıra daha genişletebiliriz. Niye böyle sanki boşluk yapıyormuş gibi çekiyor ya? Tamam mı? Bakalım. Güzel. İki sıra yaptık. Burayı da şöyle iki sıra yapalım ki çok üzerimize çullanmasınlar. Güzel. Şuralar yine tehlikeli yerler. Buraları da şöyle bol bol dolduralım ki hiç adamlara geçecek yer kalmasın. Çünkü buraları zayıf görüp buralardan da saldırıyorlar. Şurası varmış.
Okey. Kaç odunumuz var? 33. Allah, yine fazla bastık. Lan buradan geçiş mi varmış? Vay yavşağa bak. Lan kediler durun yerinizde. Kapattık değil mi orayı? İnşallah kapatmışızdır. Buraya kapı bırakmıyorum. Diğer taraftan geçsinler diye.
They've found us, sir.
Heh, geldiler.
What are your orders?
Biz hemen şuradan iki tane daha okçu basalım.
We await orders.
Okçularımızı da alalım.
Instructions. Leaving now.
Bu kapıya gelirler diye düşünüyorum. Şimdi bu benim okçuları geri eve çekmem lazım ki ölmesinler.
Work halted, my lord.
Kapımı kapatacağım çünkü. Bir tane dışarıdaymış zaten. Şunlar iyi oluyor. Çünkü adamlar direkt gelip bunlara saldırıyorlar. Amcam sen inşallah dışarıda kalmazsın.
Our granary stocks are growing, sire.
Yemek olayımız sıkıntıya girer mi acaba? Biraz arttıracağım çünkü. Evet, kapımızı kapatalım. Bir adam bir adamdır. Kimse ölmesin. Oo, geldiler bile. Var mı okumuz mu? Okçumuz yok. Dayılar biraz yavaş çalışıyor ya. Evet, şimdi bununla uğraşırken orada birkaç kişi indiriyoruz zaten.
Work halted, my lord.
Şimdi kapıya gelecekler büyük ihtimal. Ha, buraya gidiyorlar. Okey. Hemen şu ikisini şuraya götürelim.
We await orders.
Hatta ikisini dördünü götürelim.
Yes? Moving off!
Hala okumuz yok. 3 tane okçumuz var. Oradan giderken onları da indirirsek işimiz bayağı bir kolaylaşır. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Çok büyük bir zararım olmuyor.
We await orders. Needed, sire.
Güzel, bu ikisini de buraya alalım.
Ready!
Hemen bunları da geri açalım, çalıştıralım.
Work halted, my lord. Is currently functioning, my lord.
Kapımızı da açalım. 3 tur falan gelecekler galiba. Yemeğimiz okey, adamımız okey.
My bow is yours. Our food stocks are dwindling, my liege.
Bakalım 32. Ben şu işi garantiye almak istiyorum. Yemek işi yükselmezse vergi alamayız.
No change in the treasury, lord.
Vergi almazsak
The people worship you.
artı 5.
No change in the treasury, lord.
Oo, vergi alabiliriz. Bayağı vergi alabiliriz hem de.
The people worship you, sire.
Biraz gold biriktirmemiz lazım asker basmak için.
Odun stoklamaya gerek yok şu anda, zaten bol asker basacağız. Bir tane şuraya şey istiyorum. Şundan. Buraya çekeceğim çünkü bazı askerleri şöyle dağıtma olsun diye. Şuraya gitmedikleri sürece sıkıntı yaşamayız. Gerçi oraya gitseler de burada oyalanacakları için buradan direkt vururuz diye düşünüyorum.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
Evet, şu an inekler hasta oldu diyor. İneklerin hepsi gitti. Hemen düşürelim bunu. Vergimizi de
Our gold stocks grow steadily, sire.
indirelim.
The people love you, my lord. Our gold stocks grow steadily, sire.
Vergi almayalım inekler çıkana kadar. Mutluluğumuz düşmesin. Evet, iki okçu daha çıkarabiliyoruz.
We await orders.
Onları da şuraya alacağım.
We are on our way.
Şuraya bir uç kule yapabilirim aslında. Ama yok, gerek yok ya. Dayanırız burada. Sıkıntı olmaz. Bir tane de rampa şuraya yaparız. İki tane de oraya atarız. Yapamıyor muyum buraya? Yokuş diye yaptırmıyor galiba. Şuraya yaptırıyor. Tamam, oraya da yaptıralım. Şu bölgede bir tane rampam olsa aslında iyi olur, biliyor musunuz? Aynen. Böyle dağıtacağız buraya şeyleri. Askerlerimiz. İneklerimiz geri geldi bu arada.
Our food stocks are dwindling.
Hemen yemeğimizi arttıralım.
No change in the treasury, lord.
Vergimizi arttıralım. Paramızı biriktirelim. Hadi amcam, okçu çıkarın bana, okçu lazım. Bunlar bizi yemek olarak kurtarıyor mu şu an acaba ya?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ha? Kurtarmıyorsa çünkü
Our scouts report another group of the rat's men heading in our direction.
çok fazla boş adamımız var. O yüzden
Are we ready for them?
sıkıntı olabilir. Avcı kulübümüz olsaydı en azından şunları avlardık ya. Ah. Evet, iki okçu daha alalım.
We await orders.
Okçuları da nerede, şu yaptığımız yer nerede?
Instructions.
Heh, şurada.
Leaving now.
Buraya koyalım. Lan bu nereden geçti? Vay, yok artık. Olaya bak, burası açık kalmış.
55 odun. Şöyle yapalım da bari güzel görünsün. Kale gibi görünsün.
The rat's troops are attacking.
Neredeler lan? Heh. Sıkıntı yok. Oduncumuzu öldürebilirler. Bu sefer çağırmayacağım oduncuyu. Kapıyı kapatacağım direkt. Var mı şeyimiz? Askerimiz yok. Bir tane yapıyor şu anda. Oo, kalabalık geldiler. Amcam sen büyük ihtimalle öleceksin. Ben kapıyı kapatıyorum. İlk buraya gelirler diye düşünüyorum.
We await orders.
O yüzden şunları o tarafa taşıyorum.
Moving up.
Gerçi buraya da gelmişlerdi daha önce. Yok. İleri gidiyorlar. Tamam. Şuraya gelecekler. Tamamdır. Bir okçumuz daha var.
We await orders. Yes? We are on our way.
Onu şu eksik yere alalım. Bunları biz harcarız var ya, anında takır takır indiririz. Baltayla vur, baltayla oduncu. Oduncuya bak, ölmedi lan, helal olsun. <laughs> Süper. Tamamdır, kapımızı geri açalım. Son bir saldırımız kaldı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Our granary stocks are growing, sire.
Yemek olayını sıkıntıya sokacağız gibi geliyor. Hemen bir çiftlik daha ilave yapalım. Yemek önemli. Şöyle de kapatabilirmişiz aslında ya. Ama kontrolü bu sefer zor olur. Çok uzaklara adam çekmemiz gerekir. Aslında buradan böyle şöyle kapatsan bir şey değil mi? Çok komik olur ha şöyle. Ama buraya yapabiliyor musun acaba? Yaptırıyor mu uzak yere? Yok, yaptırmıyor tabi. En yakın yer şurası. Şöyle. Oha, buraya da mı yaptırmıyor? Buraya ne yaptırmıyorsun? Şöyle. O zaman köşeli alıyor. Okey. Mantıklıymış ya. Adamlar çıkar çıkmaz harcarmışız. 105. Mesela. İlk yer neresi? İlk yer şurası. Şöyle aldığımda 80, 80, 160. Bayağı gidiyormuş. Neresiydi? Şurası. 90, 90, 180. Kaç var bizde?
Our food stocks are dwindling, my liege.
115. Yok, yetmiyor zaten. Güzel yemeğimiz var.
Our gold stocks grow steadily.
Aa, şey almıyoruz lan, vergi almıyoruz.
A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Allah, alıyormuşuz pardon. Evet, yine geliyorlar. Nerede bunlar? Heh, tamam. 3 tane daha okçumuz geldi.
We await orders.
Bu kadar orta artık yeter diye düşünüyorum ya.
Archers ready.
Şu ortaya atalım bunları da.
Leaving now. My bow is yours.
Şöyle güzel güzel dizelim.
Me lord.
Bir tanenizi şuraya alabilirim.
Moving off.
Gençler. Bir tane daha geldi.
We await orders.
Onu da buraya...
Instructions.
Lan çıksana.
We await orders.
Onu da buraya koyalım. Tamamdır ya, korkumuz yok, gelebilirsiniz. Bu son saldırı zaten. Ondan sonra bitiriyoruz. Sonraki göreve geçiyoruz.
The rat's troops are attacking.
Evet. Geldiler. Devamınız nerede siz? Gelin bakalım. Ben onlar gelirken şuraya bir güçlendirme atayım. Bir güçlendirme de şuraya atayım. İşim garanti olsun. Tamamdır ya, buraları delip geçmeleri zor. Aa, kapıyı kapatmadık. Kapat. Bakın şimdi nasıl harcayacağız bunları. Zaten 10 kişi gelmişler. Ok yağmuruna tutarız bunları. Oh, çat diye yıktılar ha. Adamımı da öldürdüler mi? Öldürdüler. Tabi adam baltası kalmayınca öldürdüler. İki tane daha adamım varmış.
We await orders.
Ama bittiği için herhalde bunlar
Yes? We are on our way.
gelmese de olur. Bitti değil mi bakayım? Ulan bir tane daha mı var?
155. Odun nereye gidiyor lan? Demin 160'tı. Ha, buraya sur çektik. <laughs> Kendi yaptığımı unutuyorum ya.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Güzel. Şu an takır takır işleyen bir sistemimiz var. Şuraya hemen bir tane daha yalandan yere oduncuyu atacağım ki oyalansınlar. Şimdi hazır odunum varken buraya bir ara sur çekelim mi? Çekelim. Odunumuz var. Tamam mı? 165, hatta iki sıra çekeceğiz. Güzel. Adamlarımızın bir kısmını buraya alacağız.
Archers, ready!
Şuradan yıkarlarsa ama tabii yapacak bir şeyim yok. Ulan ağaç var diye mi yapmıyorsun gerçekten ya? Şöyle kaç? 130 odunumuz daha var hala. Okey. Bol bol doldurduk burayı zaten. Geçmeleri imkansız. Evet, var mı? İki okçumuz daha var.
We await orders. A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Gelsinler abicim. Gelsinler. Şimdi ben bir de şuraya merdiven atarım. Atamıyor muyum? Buraya attırmıyor bana yokuş olduğu için. Sıkıntı yok. Buraya atarız. Bunları da buraya kaldırırız.
My bow is yours.
Bakalım şimdi nereye gidecek? Buraya mı gelecek? Büyük ihtimalle buraya gelecekler bu arada.
We await orders. Me lord?
Çünkü orada oduncu bırakmadık.
Leaving now!
Ben o yüzden şuraya yalandan bir tane oduncu yapmak istiyorum. Ki adamları şu kumpasın içine çekebileyim. Şunu yıkabilirim aslında.
The rat's troops are attacking.
Kapımızı kapatalım. Oduncumuz kaldı mı dışarıda? Aa, güzel. Bunlar daha gelmeden bizimkiler patır patır indirmeye başladılar zaten. Yani demek istediğim buydu. Şöyle kapatsaydık adamlar daha saldırmadan indirecektik zaten. Okey.
Instructions!
Şimdi gelmelerini bekleyeceğiz.
Moving off!
Burayı boşaltabiliriz bu arada. Yani siz buraya gidene kadar. Nereye kaçıyorsunuz lan? Bir kişi sağ kalmayacak alan var ya, alayınızı keserük.
This building has no labor, sire.
Bitmedi mi ya? Hadi be.
We await orders!
İmanımız gevredi be.
We await orders!
Beklemekten.
Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way. We are on our way!
Outline tut tut. Gelsinler abicim. Kim geliyorsa gelsin. Hiç sıkıntı yok, hazırız. Adamımız da var, yemeğimiz de var. Hem de 79 o maşallah. Paramız da var. Her şeyimiz var. Odunumuz kaç olmuş? 177. Evet. Bekliyoruz.
We await orders! Yes? Leaving now!
Burada yerimiz var mı ya? Adam buraya gönderdik ama.
The rat's troops are attacking.
Gelin ulan Allahsızlar. Ne kadar kalabalıksınız acaba? Gelecekler de saldıracaklar da. Ulan grenimiz de olacak be, hayvan gibi yemek basıyoruz. Hah, geliyorlar. Bu kadar mı? İnsan bir iki tane okçu falan getirirdi ya.
We have survived the Enemy's onslaught.
Kaçamazsınız oğlum, uğraşmayın.
The cowards have run, sir.
<laughs> Güzel.
We can't catch them. They'll give us away for sure. We are victorious, sire.
Evet arkadaşlar, bu bölümde part 2 olsun. Bir sonraki yani 1, 2, 3, 4. bölümümüze geliyoruz. 4. bölümümüzde tek part şeklinde büyük ihtimalle bir sonraki part olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.